Zeyd Bin Hârise. Zeyd Bin Hârise çocuk yaşlarındayken annesi Suda ile birlikte akrabalarını ziyarete gitmişti. Bu sırada başka bir kabilenin baskınına uğradılar. Zeyd'i esir aldılar. Mekke'ye, Suki Ukaz denilen panayıra getirip satılığa çıkardılar. Hazreti Hatice'nin yeğeni Hakim bin Hizam, Zeyd'i 400 dirhem altına satın aldı. Hakim bin Hizam da Zeyd bin Harise'yi halası Hazreti Hatice'ye, o da Peygamber Efendimiz'e hediye etti. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice ile evli bulunuyorlardı. Peygamber Efendimiz onu derhal azat ederek yanında alıkoydu. Zira azad olan Zeyd bin Harise'nin gidecek yeri olmadığı gibi Resulullah'tan daha iyi ona bakacak kimsesi de yoktu. O da seve seve Resulullah'ın yanında kaldı. Zeyd bin Harise peygamberliği bildirilmeden önce de adalet, insaf, merhamet, insan sevgisi, güler yüzlülük, kerem, cömertlik, ahde vefa, sözünde durma, emanete riayet, yardımseverlik, fedakarlık, güvenilirlik, mazlumu, düşkünü, fakiri koruma, çocuklara sevgi ve muhabbet gösterme, dürüstlük, doğru sözlülük, nezaket, tevazu, itidal, insanları güzel surette idare etme, cesaret ve şecaat gibi görünür görünmez, bilinir bilinmez her türlü güzel ahlakı tamamlamak için yaratılmış, her bakımdan gelmiş gelecek bütün yaratılmışlardan üstün olan, herkesin itimadını kazanarak El Emin lakabını alan Peygamber Efendimiz'den gördüğü güzel muameleden dolayı babasından ve anasından daha çok seviyor, yanından hiç ayrılmak istemiyordu. Anne ve babası oğullarının nereye götürüldüğünü, ne yapıldığını bilmiyorlardı. Babası Harise evlat ateşiyle yanıp tutuşuyor, diyar diyar dolaşarak oğlunu arıyordu. Yemen'den çeşitli ülkelere giden akrabalarına ve tanıdıklarına sıkı sıkı tenbih ederek oğlu Zeyd'den bir haber getirmelerini istiyor, şiirler söyleyerek gözyaşı döküyordu. Oğluna olan hasretini dile getiren bir şiiri şöyledir. Ağladım Zeyd'ime, bilmem ne yaptı. Sağ mı yoksa ona ecel mi çarptı? Sorma ey gönül beyhude onu, bilemezsin mezarı ya ova ya sarptı. Zeyd'im, yavrum, gidenin geri döneceğini bilsem ah, senden başkasının dönmesini istemem vallahi. Anarım esince rüzgar, nerede bir çocuk görsem onu ve doğarken güneş hatırlatıyor seni her sabah. Feryat, ciğerparem için binlerce feryat, binerek hayvanıma ararım halim olsa da berbat. Ben ve bineğim bilmeyiz ne usanmak ne bıkmak, ihtimalken oğlum bulunup karşıma çıkmak. Ne kadar ümit insanı aldatsa da o fanidir nihayet. Oğullarım Kays, Amr, Yezid, Cebel, Zeyd'im size emanet.
Neticede İslam'ın gelmesinden önce Beni Kelp kabilesinden Kabe'yi ziyarete gelenlerden bazıları Hazreti Zeyd'i görerek tanımışlar. Hazreti Zeyd onlara, ailemin benim için feryadu figan edeceğini bilirim. Şu beytleri onlara ulaştırın diyerek aşağıdaki şiiri söylemiştir. Yanıyor yüreğim, uzağım ben yuvamdan. Komşuyum Kabe'ye, uzaksam da anam babamdan. Üzüntünüz sakın kalbinizi yakmasın, benim için feryadınız arşa kadar çıkmasın. Hamdolsun Mevla'ya, öyle bir yuvadayım ki gördüğüm şeref ve hayırdan hep duadayım. Harise bu haber üzerine çok sevindi. Hemen kardeşi Ka'b ile birlikte yanına fazla miktarda para alarak Mekke'ye geldi. Mekke'ye varınca Peygamberimizin evini öğrenip huzurlarına çıktı ve şöyle dedi. Ey Kureyş kavminin efendisi! Ey Abdülmuttalib'in torunu! Ey Beni Haşim soyunun oğlu! Siz Harem-i Şerif'in komşususunuz. Misafirlere ikram, esirlere ihsan eder, onları esaretten kurtarırsınız. Köleniz bulunan oğlumuzun kurtulması için ne kadar para istersen onu verelim, serbest bırak. Ne olur bu dileğimizi geri çevirme dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Zeyd'i çağırıp kendisine durumu bildirelim. Onu serbest bırakalım. Şayet size gelmeyi tercih ederse siz herhangi bir para vermeden onu alıp götürebilirsiniz. Şayet beni tercih eder, yanımda kalmayı isterse Allah'a yemin ederim ki beni tercih edeni kimseye terk etmem, yanımda kalır buyurdu. Harise ve kardeşi Peygamber Efendimizin bu cevabına çok memnun oldular. Sen bize çok adaletli ve insaflı davrandın dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Zeyd'i huzuruna çağırarak kendisine bunları tanıyor musun buyurunca evet, biri babam, diğeri amcamdır dedi. Bunun üzerine ey Zeyd, sen benim kim olduğumu öğrendin. Sana olan şefkat ve merhametimi, davranışımı gördün. Bunlar seni almaya gelmişler. O halde ya beni tercih et, yanımda kal veya onları tercih et, git buyurdu. Babası ve amcası artık bizi tercih eder, Zeyd'i alıp götürürüz diye bekliyorlardı. Zeyd, ben hiç kimseyi size tercih etmem. Siz benim hem amcam hem de babam makamındasınız. Sizin yanınızda kalmak istiyorum dedi. Babası ve amcası hayretler içinde şaşırıp kaldılar. Babası kızarak Zeyd'e, yazıklar olsun sana. Demek ki sen köleliği hürriyete, annene, babana ve amcana tercih ediyorsun dedi. Zeyd de babasına, babacığım, ben bu zattan öyle bir şefkat ve muamele gördüm ki ona kimseyi tercih edemem cevabını verdi.
Peygamber Efendimiz Zeyd'i çok severdi. Kendisine olan bu bağlılığını ve sevgisini görünce onu Kabe-i Muazzama'da hicre götürüp oradakilere hitap ederek "Şahit olunuz, Zeyd benim oğlumdur. O bana varis, ben ona varisim" buyurdu. Babası ve amcası bu durumu görünce kızgınlıkları geçti. Sevinç içinde memleketlerine döndüler. Eshab-ı kiram bundan sonra Zeyd'e Zeyd bin Muhammed, Muhammed'in oğlu Zeyd demeye başladılar. Daha sonra Allahü Teala'nın Ahzab suresinin 5. ve 40. ayetlerindeki "Evlatlarınızı babalarının ismiyle çağırın. Böylesi Allah katında daha doğrudur. Muhammed Aleyhisselam sizden hiçbir erkeğin Zeyd gibi babası değildir" emirleriyle evlat edinmekte kaldırılınca Hazreti Zeyd babasının ismiyle, yani Harise'nin oğlu Zeyd, Zeyd bin Harise diye çağrılmaya başlandı.